Tasfiye-i kalb murad eden kimse ahlakın tarifinde beş has hissin havası hamse derler. Beş his yani ya yollarını seddetmek lazım. O vakit Bahr-ı ahadiyetten hikmet menbaları kalbinde kaynamaya başlar. Kedurat-ı nefsaniye bulunduğu müddetçe her gün gamlı yaşarsın. Bir gün gamsız yaşayamazsın. Belki yarım saat açılırsın, yine kapanırsın. Belki yarım gün açılırsın, yine kapanırsın. Belki bir hafta açılırsın, yine kapanırsın. Kapanırsın yani. Bulutlu geçer. Bulutlu. Semayı kalbin simsiyah geçer. Halbuki kudret sana safa ile geçir diye göndermiş. Manadadır safa, maddede değildir. Madde kedurat verir adama, kedurat. Sen zevk almak istersen manadan uzaklaşma. Zevki tamamıyla veren insana manadır, madde değildir. Bunu ters anlamıştır insanlar. Zanneder ki milyarlar, milyonlar, büyük masalar, büyük cahlar, kocaman rütbeler. Hayır, onların hepsi kedurat verir adama. Olmasın manasına söylemiyorum. Nispet, kıyas yapıyoruz. İlmi konuşma yapıyoruz. Libas-ı gafletle kalp örtülü mü kedurat başladı demek. Sıkıntıdan kurtulamazsın. Durduğun yerde çatlar. Neye sahip olsan yine o kederini, o keduratı bir türlü atamazsın. Atılmaz o. Yarım saat atarsın yine gelir. 15 dakika atarsın yine gelir. Uyursun gider, uyanırken beraber gelir.